Sana aşık olanların kaderini iyi biliyorum Eyşan.
Sen değilsin artık ama.
Ağlama. Ağlama. Seni üzmek istemedim. Affedersin.
Kabul etmem gerek sadece. Üçüncü kişiyim ben artık.
Eyşan.
Deme bir şey. Tamam. Ne yapalım? Olsun. Ama düşün sadece, olur mu? Aşık olma. Ama düşün. Senin için hayatımı tehlikeye attım ben. Bir bedel ödüyorum. Ödemeye de devam edeceğim. Ama düşün en azından. Birazcık.
Meraklı bir avım ben. Nerede avcı? Bütün kurşunlar cavcavcı. Özgürlüğümü istiyorum izninizle. Bana emanet onca izle. Dost doğru arıyorsan gel peşimden. Beni izle. Bana üç dakika verin ve gerçeklikle tanışın. Bana ufak bir şans verin, büyüklük bende kalsın. E, uslanmaz başım Ağrı Dağı'na çıkmış inliyorsun. İn de oradan deniz seviyesinde konuşalım. Gördüklerim mi doğru yoksa sen mi yalansın? Hayır, sen gerçeksin ve gördüklerim gayet net. O kadar ışıl ışılsın ki seni fark etmemek imkansız. Güneş sana sırtını dönse ay bırakmaz yalnız. Kalbim atar cansız, geçmez gün ahsız vahsız. Şu yaptığım rap denen şeyim kuralsız. Var olunmaz ulan hayasız. Sahi hangimiz riyasız, hangi uyku rüyasız? Düşün bir, kendini koy ateşin ortasına ve de yan yan yan. Bu böyledir. En tatlı yerinde uykudan uyan uyan uyan. Çek çek yo, çek çek yo. Düşün bir, kendini koy ateşin ortasına ve de yan yan yan. Bu böyledir. En tatlı yerinde uykudan uyan uyan uyan.
I play my enemies like a game of chess. I, I play my enemies like a game of chess. I, I, I play, I, I, I play my enemies like a game of chess. I, I play, I play, I play, I play my enemies like a game of chess. I, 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 I play my enemies like a game of chess. I, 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 I play my enemies like a game of chess. Play my enemies like a game of chess.